Merhaba sevgili akrepler. Aile bireyleriyle ilişkilerinizin güçleneceği bir dönemden geçmektesiniz. Akrabalarla eskiden konuşulmayan konuları konuşmaya başlayabilir, uzun zamandır aradığınız rehberliğin onlarda olduğunu görebilirsiniz. Onların dürüst yorumları öz eleştiri yapmanızı ve bazı davranışlarınızı gözden geçirmenizi de sağlayabilir. Bugün üç Ekim iki bin on dört Cuma, Venüs günündeyiz. Güne boşlukta başlayan Ay on bir sıfır birde Kova burcuna geçecek. Geçtiğimiz iki güne oranla bugün daha özgür, sosyal ve yaratıcı enerjiler altında olacağız. Öğle saatlerinde Ay, Akrep burcundaki Merkür'le kare açı yapacak. Bazı sabit düşünceler ve kuruntular ruh halimizi etkileyebilir. Meraklı bir şekilde ilgi duyduğumuz konularda derin araştırmalar ve analizler yapmamız mümkün. Öğleden sonra Ay Terazi burcundaki Venüs'le üçgen açı yaptığında sosyal ve yaratıcı enerjiler iş ve özel ilişkilerimize olumlu yansıyabilir. Organizasyonlar, grup çalışmaları, sanatsal ve sosyal etkinliklere katılabilir, keyifli vakit geçirebiliriz.